Evet arkadaşlar, biz birlikte G T A üçün görevlerini yapmaya devam ediyoruz. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilsiniz, abone olmayı, bildirimleri de hiçbir açmayı unutmuyorsunuz.
The name's Chonks, Marty Chonks.
Bunu yaparsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Git buradan araba al diyor. Yani şuradan araba alacağız. Android. Vıy vıy bak bak or. Bak yumruk da atabiliyorum. Hani gerçek yani. Al arabayı. Şimdi bize yeşil. Ya arkadaşlar burada
Game treated me, giving me blessings. It's better than that whack, whack resin. You can find me
Şimdi burada bizi yeşil yere yolluyor. Bakalım neymiş. Bip dedim açıldı da. O tarafta bir insan mı var? Kestirmeden gidiyorum. Bir insan var. Bu insanı alalım bakalım ne olacak. Kime benziyor lan?
Ah, Mister Chonks sent you, did he? Let's go and pay the fellow a visit.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim ya, işim vardı yani. Annem habere çağırıyor. Kardeşim de var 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 var. Kuzenim hala yanımda. Kuzenim hala yanımda. Bu kolay bir görevdi. Birinci kolay ama ikinci yarışta buradayım yani, canlı yayındayım arkadaşlar yarışta. Taksilerine bakalım satayım. Taksi çalmalı buradan ama neyse görevimiz. Yarışı da çekeceğim. Bütün güzel görevleri çekeceğim yani. Size burada olmayı unutmayın. Geç buradan değil miydi? Ee. Açıl lan. Siktir git ama. Bak kadın bari yavaş gidiyor, sen de yavaş gitme. Al ya. Geriz, keriz. Siktir git. İçeride ne var lan? Or- Yine bizi bir yere yolladı. Gidelim. Zaten ben de biteceğini bilmiyordum.
Araba değiştiremiyoruz mu ya? Neyse buna gideyim ben. dört elli oynuyorum. dört elli dolmuyor ama neyse. Kadın çiğniye çiğniye, adam çiğniye çiğniye mübarek gidiyor. Neyse normal parmakta oynuyor. İkili. Ben ikili parmağı çok seviyorum. P U B G'da ikili parmak oynarım. İşte öyle böyle. Şu arabayı var ya ben gıcık yaptım.
Anytime, any place.
Diyor ki bu arabayı at diyor, anladım. Gelme abi, at istersen at. İster gebert bu arabayı abi. Tam döne döne geldik anasını satayım. Ben bu görevleri yaptım. Hatta G T A üçü bitirdim. Ama halbuki yani videosunu çekmiyordum. Halbuki video çekmeyi daha bilmiyordum. Bana ufak bir arkadaşlarım öğretti. YouTube'dan baka baka Mobizen yazdım, öğrendim yani. Biliyorum da uzun zamandır oynamadığım için. Siktir git lan. Araba gibi ben senin. Defol. Ya ne diyeyim? Telefon görevimi.
You got any bright ideas what to say?
Bir de evet arkadaşlar. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da bakın. Kanalımıza da halen daha abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri de açtığı zaman açmayı unutmayın. Bunu yaparsanız sevinirim. Bye bye.
Here.
Arkadaşlar niye gittiğimi söyleyeyim size de. Tamam söyleyeyim.
His mother's coming, she hates me.
Arkadaşlar bugün çok önemli. Bugün ne bu? sekiz Haziran Salı. Arkadaşlar bizim bugün bugün kardeşimin doğum günü yani hemen yapıyoruz, hazırlıklara başlıyoruz. Parti yap-, veriyoruz yani. Yılbaşı kutlamak günah da ben yılbaşı kutlamıyorum. Yani anladınız, kardeşimin doğum günü. Bir de arkadaşlar size şunu göstereceğim. Arkadaşımın doğum günü. Lan ne arkadaşımın, kardeşim lan.
Arkadaşım gir işten çık. Abi de buradan bir araba geçiyormuş. Hemen arabayı kaptırmıyor. Arkadaşlar bu bir telefon göreviydi. Ya burayı bilenler yorumlara yazsın ya da bilmeyenler beni iyi baksınlar. Ananı sattım. Hem benim için belki G T A yüklerim, bilmem. Unuturum. Bunu ben keşfettim. İlk ben keşfettim. Baş, başka keşfedenler olur. Hatta oyunun yapıcısı bile keşfetmiştir. Zaten oyunu yapan kişi keşfetti bunu. Ne çıkıyorduk ya? Şuralarda bir çıkma yeri vardı. Nereydi o? Heh şura. Şura diyormuşum şura. Çıkın çatıya. Şuna da çıkın. Bilenler yine de baksınlar, bilmeyenler ise hem abone olsun hem like atsın. Bilenler de zengin olduk. Bunlar arkadaşlar bir de falka. Ay. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen da abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri de hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz. Bunu yaparsanız beni çok ve çok sevinirim arkadaşlar. Mermi bitti be.
Hey, it is Head Radio. I'm Michael Hunt. You can call me Mike. With another fat jam of non-stop rock from the station that could give you more because we pay our employees less.
Evet arkadaşlar hadi bay bay. Dediklerimi sakın unutmayın. Hadi eyvallah. Ben de şu tarafa gideyim de görev yapayım. Arkadaşlar bu bir telefon göreviydi.
Cheap labor from Zambia, El Salvador, and Paraguay.
Hadi eyvallah.
This is Head Radio.